Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tatlı Cadı Simay'ı yapmaya devam ediyoruz. Sizlere iplerden öncelikli olarak tüp saç kullanmayan arkadaşlar için kıvırcık saçı nasıl yapacağımızı bir önceki videoda gösterdim arkadaşlar. Bu kıvırcık saçlar bakın gördüğünüz gibi şöyle bayağı bir pörsüdü bakın. Bu kullanılmamış hali. Bunu ben sadece video çekerken bu hale geldi diyebilirim. Gerçekten 5 yaş, özellikle 5 yaş altı bebekler için kesinlikle tavsiye etmiyorum. 5 yaş üstü için uygun. Benim kızım çok sevdi. Şöyle bir iki kere de elimden aldı, oynadı. O esnada bakın böyle birbirine girdi saçlar. Ama çok hoş mu gözüküyor? Evet, çok hoş gözüküyor. Her yere takılıyor. Ama görüntü olarak çocuklar da çok seviyor. Dediğim gibi 5 yaş üstü çocuklarınız da bunu özellikle sipariş veren arkadaşlar için söylüyorum. Mutlaka yaş aralığını sorun çocukların. Bakın saçlarını ben şu şekilde, bunun yapımını daha önce göstermiştim. Düğüm atımı falan yok arkadaşlar. Bakın tamamen içten geliyor gibi oluyor saçları. Sayfamda var, kanalımda var. Fakat şimdi onu bulamayanlar olacak muhakkak. Tekrar nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Çok kabarık olduğu için bir de benim elimde bu ipten daha önce küçük bir bebeğe uygulamıştım ben bunu. Elimde az vardı. O yüzden şu kısımlarını böyle sadece tepe noktasına koydum. Ben çift çift takıyorum bunları. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın sadece kafanın üst noktasında var. Yani kaşlarımızdan, şimdi gözün ne kadar üstünden başlamışız. Gözün bittiği noktadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sıradan başlamışım arkadaşlar. Önden arkaya doğru yaparsanız çok çok iyi olur. Bu sefer karışmaz. Hep öne atarsınız. Böyle hep öne atarsınız. Bağladıkça öne atarsınız. Çünkü çok karışıyor gerçekten. Ben bunu iğneyle yapıyorum. Ve kesinlikle çok sağlam. Bakın bunu abartısız bir şekilde söylüyorum. Hiçbir şekilde şöyle bakın. Tek katını da tutacağım. Tek katını da tutup göstermek istiyorum. Şöyle bir katını. Kesinlikle çıkma yapmaz. Bakın. Çekiştiriyorum şöyle sizin için. Kesinlikle çıkma yapmaz. Düğümlenmiş olanlar şöyle biraz havaya kalkıyor. Çünkü naylonumsu bir saç bu. Naylonumsu değil, naylon yani. O yüzden ben çok tavsiye etmiyorum. Bayağı da bir kabarık bakın. Sadece tepesine bile yaparak bu saçı uygulayabilirsiniz. Ben şimdi sizlere şöyle bir sıra şuradan devam ederek nasıl yaptığımı göstereceğim. Bir önceki videomu da yine buraya izlenme oynatma listesine eklerim. Oradan yine onu da takip edersiniz. Tüp saçın kullanımı biraz zor arkadaşlar. O yüzden çok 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 dikkatli bir şekilde açmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle tamamen boşaltmıyoruz. Şimdi bebeği önce şu tarafa alayım.
Makasımı da alıyorum. Şimdi kaçar, normalde ben hiç ölçmeden yapıyorum. Gerçekten ölçme işlerinde iyi değilim. Yani sevmiyorum daha doğrusu, vaktimi aldığı için. Şöyle bakın, azar azar böyle, böyle azar azar çıkartıyoruz. Bunun ucu da neredeymiş? Ucu da içine girmiş galiba bunun. O yüzden şuradan açarak ben bunu ikiye böleyim. Çünkü şu şekilde açıldığında bu santim olarak çok uzamış oluyor. Bunu nasıl ayarlayacağız? Bunu ilk etapta keserek, yani nasıl diyeyim, deneme yanılma yöntemiyle yapacaksınız arkadaşlar. Ben bunu çift çift takıyorum. Onu da söyleyeyim. Kabarık durması için tek tek sevmiyorum. Şöyle uç noktasından bakın şöyle tutuyorum. Açılmamış haliyle ölçeceğim. Açılmamış haliyle şöyle 15 santim kadar bir keselim. Bakalım Tatlı Cadı Simay'ın saçları kadar oluyor mu? Şimdi bunu ikiye katlıyorum bakın. İkili haliyle bakın acayip uzun oldu. Göz kararı dediğim gibi 15 santime yakın saçlar kestim. Bunu istediğiniz uzunlukta yapmak için kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok fazla kesmedim çünkü benim kullandığım saçla bunun renk tonu birazcık farklıymış. Bunun turuncu değil saçlarımız. Biraz daha böyle tarçın gibi. Ne derler ona, adı da aklıma gelmedi. Size göstermek için kafanın şöyle arka tarafında bundan yapacağım. Şimdi ipimizi şöyle ten rengi, kafanın renginden bir ip takıyoruz arkadaşlar. Kafanın renginden ip takıyoruz. Şöyle birer sıra atlayarak, yani şöyle bunu ben her sıraya yaptım. Şurada da birer ilmek atlayarak yapıyoruz. Şimdi saçımızı böyle yavaş anlatmaya çalışıyorum. İkili bir şekilde ben tutuyorum. Bakın ikili. Tutuyorum ikili. Şöyle içerisinden bakın iğnemi geçirdim. İçerisinden geliyorum. Aynı ilk, yani bu ipimin çıktığı yere batıp bir tane ilmek atlıyorum. Burada bir sık iğne atlayıp sonrasından çıkıyorum. Bütün şey aralığını böyle bakın saçım içine girdi. Şimdi bir sonraki saçı bu araya yapacağım. Bu arada bakın hemen fark etti bu renk tonu. Bu daha turuncu bir saçmış. Fakat benim şu an elime gelenlerin hepsi de bu renk, bu renk değil. O yüzden onları gerçi arka tarafta kalacak, gözükmez. Şöyle ikinci saçımı alıyorum. Onu da yine aynı şekilde tam ortasından yine bakın ipin ilk çıktığım yerden batıp bir sık iğne atlıyorum. Bir sık iğne atlayıp yanındakine batıyorum. Aslında bunları kesip kesip hazırladıktan sonra gerideki işlem çok çok kolay. Sadece biraz dikkatli yapmanız lazım. Çünkü karışıyor birbirine ama gerçek saç gibi oluyor böyle iç aralarına girdiği için. Ve biz bunu ikişer ikişer taktığımız için de şu aralıklar kapanıyor. Bakın burada göreceksiniz, hiç böyle boşluk varmış gibi göremezsiniz. Çünkü bu aralıkları tamamen kapatmış oluyor.
Yaptığımız işlem bu. Bir tane daha göstereyim. Bakın her yere takılıyor. Takılan bir saç her yere. Hemen bir tane daha gösterelim. Evet, saçımı aldım. Tam ortadan geçirdim. Şöyle yukarıya atıyorum. İşte önden arkaya doğru yapın dememin şeyi buydu. Şöyle tutarak diğer saçlarda karışmasın diye. Hemen ipin çıktığı yerden girip bir ilmek atlayıp sonrakinden çıkıyorum. Bu şekilde kafanın sadece üst noktasında çalışın arkadaşlar. Kaç sıraya yaptığımı hatırlayamıyorum. Fakat dediğim gibi şu gözden itibaren yukarıdan 9. sıranın çevresinden, 9. sıranın çevresinden başlarsanız şayet tamamen kafanın üst noktasında çalışmanız yeterli. Gerisine gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Benim gibi ikili ikili takarsanız zaten çok kabarık bir saç oluyor. Şimdi burada bir renk farkı oluştu benim. Bunu satış yapmayacağım için kızımın oyuncağı bu. Kızıma yaptım. O yüzden gerek görmüyorum. Ten rengi ipinizle mutlaka yapın, çalışın bunu. En sonunda düğümleyip çıkartın arkadaşlar. Sabitleyin. Kıvırcık saçlarımız da çok güzel oldu. Bunu da bir önceki videoda bulabilirsiniz. Şimdi hemen akabinde çok hızlı bir şekilde elbisesini ve diğer küçük aksesuarlarını yapıp tatlı cadımızı bitireceğiz arkadaşlar. Ben kıvırcık saçlı olanı sipariş olarak istemişlerdi. O da acil olarak gönderdiğim için yine bu bebek üzerinde sizlere göstermek istedim. Benim kızım ağız sevdiği için ona ağızlı çalıştım ben. Yani bu modeli oluştururken aslında ağız yapmamın sebebi oydu. Müşterim de ağızsız istemişti. Ona da ağızsız bir model çalıştık. Bakın turuncu da daha farklı bir hava kat cadıya. Evet, çok çok tatlı oldu. Bir sonraki videomuzda hemen elbisemizi yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler ağız çalışma yapabilirsiniz. Onu da göstermiştim biliyorsunuz. Ve siyahla ben kaşları kahverengiyle yapmıştım. Müşterim siyah istedi diye çalıştığım videoyu çekerken bunları siyah yaptım. Fakat sizler de kahverengi çalışabilirsiniz. Çünkü çok tatlı bir hava katıyor. Bir sonraki videomuzda elbise yapımı ile görüşelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle kalın.